Arkadaşlar bu kendiliğinden çalışmaya başlıyor. Bakın bak yüz yazdı. yüz yazdı. İçinde kulaklık falan yok. Bomboş. Gene yüz yazdı. Ne oluyor? Aa, buna ne olmuş ya? Allah Allah. Kulaklık yok. Kulaklığı takınca bir tek oluyor. Çalışıyor. Gene. Gene işte. Gene. Bakın. Dokun. Dokununca algılıyordu. Gene. Gene yaptı. Dur, dur, gene, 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 gene. Durdurduydum. Durdurduydum ama. Ne çalışıyor? Gene, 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 gene. Durdurduğum an çalıştığından birden çalışma tırmak ee, yok. Böyle. Başlık olmaz mı? Bozulmuştur. Ben bakayım bir. Hala çalışıyor. Aa, ben bitireyim.